Evet arkadaşlar. Kırmızı Palyaço ve Kek Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan. Ve bugün siz, sizlerle bir şey yapacağız. Yılbaşında arkadaşınıza ne alırsınız? Söyleyeyim. Ben Kerem'e gitar, Efe'ye yılın en iyi öğrencisi kupasını alırdım. Çünkü Efe normal bir insan okul düzeyi olarak. Ama böyle kupaları buraya nine falan <laughs> yazacak diye düşünüyorum. Yazmak için ona bunu alırdım. Kerem de gitar çalmaya duyulmuyor ses şu an, açabilirim de. Kerem'e de bunu alırdım. Yorumlarda siz ne arkadaşınıza ne alırdınız? Onu yazarsanız sevinirim. Bu arada hepinizin yılbaşı şimdiden kutlu olsun. Bu arada arkadaşlar artık Kek Oyun'a profesyonel kamerada videolar gelecek. Ee, ha bu arada şey demediysem ya da dediysem bilmiyorum. Kırmızı Palyaço kanalına ve Kek Oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan.